BÜYÜK İskender.
Evet.
Alexander Great.
Gayet. Hmm. E, Boşa Yaşanmış Hayatlar ve Büyük İskender yazısında e, İskender'in hayatını okumuştum. Kısa hayatını okumuştum. Ve bir de filmini seyretmiştim. Biyografi niteliğindeydi. Hem böyle çok duygulanmıştım. Çok küçük yaşta e, bir imparatorluğa hükmediyorsun. Nispeten küçük bir imparatorluk. Senin görevi devralmandan sonra neredeyse dünyanın e, yarısını fethediyorsun ve geçtiğin her yerde büyük zaferler kazanıyorsun. Sadece işte Perslere gelene kadar. Ve yine de zaferler yapıyorsun ve günün birinde tükeniyorsun. Diyorsun ki nereye kadar geleceğim? Nereye kadar fethedeceğim? Bunun sonu yok ve geldiğin yaş kaç? otuz. Çok genç yaşta da ölüyorsun zaten.
Evet.
Belki de suikasta kurban gittin.
Evet.
Bilemiyoruz. Onun da, o konuda bazı şeyler var. E, muallak durumlar var. Ve kendisi e, kendi içinde iç hesaplaşmaları yaşayan bilge bir adam son döneminde, yani ölüm, ölüme birkaç gün kala şöyle düşünüyor. Niçin yaptım bu kadar şeyi? Bu kadar şeyi fethettim de ne oldu? Ne kazandım? Dostlarımı kaybettim. Annemin ölümünü göremedim. Ne bileyim, e, şu an elimde tutabileceğim dünya kadar hazine var. Başka ne yapabilirim ki bundan başka? Çocuğu ve eşi de bu arada e, ölüyor veya öldürülüyor. Öldürülmesi isteniyor. Tüm bunları düşündükten sonra vasiyet olarak şunu söylüyor. Eğer ben bir gün ölürsem, e, tabutum elim dışarıda gitsin. Bu beni o kadar çok etkiledi ki, yani her yeri kazanmış olabilir. Bir sürü, hiçbir savaş kaybetmemiş olduğunu tekrar belirtmek istiyorum. Hiçbir savaşı kaybetmeyen birisi, birçok zaferden zafere koşmuş birisi ölümü yalnız kucaklıyor ve elinde hiçbir şey yokken. Bu gerçekten çok derin. Şimdi kendisi bir savaşçı, ee, iyi bir liderdi. Çok yönlü bir kişilik, zeki bir adam, aynı zamanda iyi bir eğitimli. Okçuluk konusunda, işte mızrak kullanma konusunda, ata binme konusunda zaten profesyonel. Babası bu konuda Philip onu çok çok desteklemiş. Ama aynı zamanda babası onu bilimsel anlamda da geliştirsin diye de Aristo'ya özel olarak tutmuş, ondan dersler almış yaklaşık üç yıl kadar.
Hmm. Evet, onu bekliyordu. Evet, on üç yaşından on altı yaşına kadar.
Çok güzel bir süre. Böyle parlak insanların hayatlarına baktığımızda doğum hikayeleri dahil olmak üzere ölümlerine kadar her şey böyle sıra dışı oluyor. Annesinin adı Olympias. Kadın hırslı, güçlü ama Makedon değilmiş. Farklı bir e, topluluktan geliyor. O zamanlar e, Antik Yunan felsefesini anlattığımda sana söylemiştim belki. Hatta Aristo neden Makedonya'ya gitti? Yunanistan'la Makedonya arasında sürekli bir savaş var. Bir uyuma, uyumsuzluk var. E, annesi de Yun- Yunan asıllı.
Hatta annesi kendisinin e, o Troya'da Arkelus diye bir yarı insan yarı tanrı olarak nitelendiren bir kahraman var. Troya Savaşı'nın baş kahramanlarından. Agamemnon'la savaşmıştır vesaire. Onun soyundan geldiğini söylüyor. Ve hatta ve hatta bir gece Zeus'un onu ziyaret ettiğini ve e, ziyareti sırasında aslında İskender'e hamile kaldığını, dolayısıyla İskender Zeus'un oğlu diyor. Tabii aynı zamanda entrikacı bir kadın olduğunu da daha sonraki sahnelerde görüyoruz. E, o dönemde Makedonlarda birden fazla eş alma, daha doğrusu dünyanın her yerinde öyle. Birden çok eşinin olması, e, kabileler veya işte krallıklarla arasında bağın güçlü olması, savaşların önüne geçmesi, anlaşmaların sırasında kadına yönelik pazarlıklarla yapılıyordu. Ve bir, Filip'in de, yani İskender'in babasının da birden fazla eşi vardı. Ve e, Olimpiyas'ın dışındaki eşi Makedonlu ve Makedonyalı halk tarafından sevilen bir karakterdi. Olimpiyas biraz daha karanlık. Fakat kendi oğlunun, yani İskender'in e, sıradan bir insan olmadığını, Makedonya'nın kralı olması gerektiğini, hatta tanrı evladı olduğunu, tanrı çocuğu olduğunu ispatlamak için de Mısırlı kahinlere bir başvuruyorlar. O sırada Filip de tabii ki ona eşlik ediyor. E, Mısır Amon rahiplerine denk geliyor. Amon rahipleri de e, İskender'in doğduğu tarihle alakalı bir kehanette bulunuyorlar. Ve bu sefer e, hem Zeus hemen hem de Amon'un oğlu olarak da kendisini kabul ettiriyor İskender, daha doğrusu İskender'in annesi. O yüzden böyle tanrı kompleksi diyebileceğimiz, kendisine üstünlük atfedebilecek bir karakter de çiziyor, çiziliyor annesi tarafından. Annesinin manipülasyonlarıyla bu şekilde yetişiyor diyebiliriz. Sonuçta kadın baktığımızda çocuğunun iyiliğini istiyor veya çocuğunun e, hükümdar olmasını istiyor. Alexander'ın bir tane kız kardeşi var ve bir Makedon'la evleniyor ve ondan ondan doğacağın, doğacak çocuğun da lider olacağı düşünülüyor. Bir gün böyle e, Philip damadı ve e, Alexander İskender'le birlikte arenada e, dolaşıyorlar ve halkı selamlıyorlar. Aynı zamanda düğün, kızının düğünü, gösterişli bir düğün. Ve Philip kendi etrafındaki korumalarını da gönderiyor. Ben işte damadım ve oğlumla birlikte olacağım. O sırada halkın içerisinden birisi Filip'i öldürüyor ve Filip'in öldürülmesi herkesi şok ediyor ve sonrasında da zaten İskender tahta geçiyor. Şimdi bazı tarihçilere göre veya işte kaynaklara bakarak diyorlar ki Olimpiyas İskender'le birlikte babasına bir komplo kurdu. Yani babasına bir suikast düzenledi. Ve o öldüren kişiyi tuttular, beynini yıkadılar ki Filipus güçlü bir asker, kuvvetli bir asker ve e, İdareci olarak da çok zeki bir adam. Onun bu şekilde avlanıyor olması veya öldürülüyor olması çok zor diyorlar. Mutlaka bunun bir nedeni olması, suikaste kurban gitmiş olması, bu kadar korumasız da olamaz demeye çalışıyorlar. Suikast olup olmadığı hala bilinmiyor. Ve İskender tahta geçmeden önce doğal olarak e, babasına çok şaşalı büyük bir mezar yapıyor. Tam bir tanrıların mezarına gibi. İşte tanrıların hani mezarlarına veya işte Mısır geleneklerine göre eşyalar veya işte bazı hizmetkarlar konulur ya, aynen onun gibi. Ve büyük bir ateş yakıyor ve mezarın başına bir tane e, heykel, heykel değil resim yaptırıyor. Bu resimde babasıyla kendisi aslan avına çıkmış şekilde resmediyor. Şimdi aslan burada bir temsil ediyor. Nedir? E, kraliyet ailesinin dışında kimse e, avcılığa çıkamaz, aslan avına çıkamaz. Tarihçiler yine diyor ki böyle bir resim yaptırması aslında çift yönlü. Birincisi babasının adını onurlandırmak, ikincisi de kendisini onurlandırmak. Yani bundan sonra tahtın varisi benim imajını vermeye çalışıyor. Sonrasında da zaten e, seferlere çıkıyor ve Aristo'nun bilgeliğinden çokça faydalanıyor. Onun etkisini görüyor ve gittiği her yerde mutlaka bir e, bilim insanı, felsefe insanıyla muhatap oluyor. Felsefe yapıyor, konuşuyor, araştırıyor. Savaşı bile durdurabiliyor sırf bu yüzden. Hatta İstanbul, Antalya, bizim doğduğumuz topraklarda, bizim, bizim bulunduğumuz toprakları da ziyarete geliyor ki zaten Yunanistan, Hindistan, Pakistan, Afrika alabildiğince yayılıyor. Bu sırada e, Türkiye topraklarına girdiğinde Troya bölgesinde Akhilleus'un ziyaretine gidiyor. Orada işte mezarına şey koyuyor, adını söyle, çelenk koyuyor. Çünkü atası olduğunu düşünüyor. Bir de başka bir hikaye var, bu da daha komik. Diyojen'le aynı dönemde yaşıyor. Büyük İskender, e, Diyojen e, Kilik e, ekolünden geliyor. Yani kendisi dünyevi zevklerden arındırmış. Böyle fıçının içerisinde, bira fıçısı düşünün. Büyük bir fıçının içerisinde yaşıyor ve sadece insanlara, gelenlere de bir şeyler anlatıyor. İşte dünya zevkinden vazgeçin, hayat şöyle, yaşam amacı böyle diye konuşan bir tip. Ya hafif o dönemin e, çatlak kesimi diyebiliriz. Diyojen'in yanına geliyor, diyor ki bak diyor ben birçok şeye sahibim. Servetim var. Şöyleyim böyleyim. Dile benden ne dilersen. O diyor ki gölge etme, başka bir şey istemiyorum. Bundan çok etkilenen İskender diyor ki şayet ben İskender olmasaydım Diyojen olurdum diyor. Aynı zamanda ona öz, şey, özeniyor çünkü onun o rahatlığı ama aynı zamanda Büyük İskender'in omzundaki yükler kendisine bunları düşündürtebiliyor.
Günlerce ve günlerce bu sohbetler yapıyor. Kendisi evleniyor bu arada, eee, ve en, evlendiği kişi ilk bakışta aşık oluyor ve, eee, çocuğu oluyor ve sonra bir şekilde ihanete uğruyor ve onları öldürmek zorunda kalıyor. Öldüren kişiler de, öldürtülmesini emreden kişiler de kendisinin en yakın arkadaşları. Bu savaşlara çıktığında mutlak zaferler kazanabilir, kazanmış da ama aynı zamanda yükseliş ne kadar yük-, hızlı oluyorsa etrafındaki insanın da insanların değişiminin o kadar hızlı olduğunu gördüğü için biraz da belki hüsran içinde kalıyor. Sıra dışı bir kişilik olduğunu yine altını çizerek söylüyorum. Mesela Pers İmparatorluğu'na, e, Darius'la yaptığı bir savaşta, e, evet kaybediyor ama sonuçta bir, bir aşamadan sonra kazanıyor. Ve kazan-, kazandıktan sonra oranın idaresini ele geçirmek için, oradaki insanların, halkın saygısını kazanmak için Persler gibi giyiniyor. Pers erkekleri gibi giyiniyor. İşte sakallarını uzatıyor, belki de örüyor, elbise giyiyor. Ve ilginç olan şey safranın da büyük bir ilgisi varmış. Safranı kullanarak işte saçlarını boyuyor, tenine iyi geldiği için şifa yapıyor ve yaralarının çabuk iyileştirdiği için safranı çokça kullandığı söylene geliyor.
Mezarı bilinmiyor ama.
Hayır. Kendisinin Orta Doğu'yu yaptığı seferlerde, eee, birini de zaten terk yapıyor, beden terki yapıyor. Zehirleniliyor aslında bir şenlik sırasında. E, yine Perslerin olduğu bölümde birisinin onu zehirlen-, zehirlendiğini düşünüyorlar şarapla. Çünkü çok da içki içmeyi seviyor. Yani gecesi gündüzü sabah akşam şarap içen bir adam. Ve, e, hastalık, e, şarabı içtikten iki gün sonra da zehirleniyor. Ölüyor daha doğrusu. Bir dönem ona, onun mezarını hiçbir yere göndermiyorlar. Bal içerisinde saklıyorlar ki bozulmasın diye.
Hmm.
Sonra, e, çünkü arkasında bir şey yok, e, varis yok.
Varis yok, evet.
Ve onun yakınındaki generaller aslında o cesede sahip olan kişi tahta geçebilecek gözüyle bakıldığı için bir şekilde içsel karışıklık oluyor. Mısırlardan öğrendikleri geleneklere göre de, e, onun cesedini bir fıçıdaki balın içerisinde saklıyorlar ki bozulmasın, getiriyorsun. Sonra bir generale teslim ediyor ve o general de zaten kendisinden sonra ülkeyi yönetiyor. Burada, e, askerliğinin de sıra dışı olduğunu söylemem lazım. Mesela savaş sırasında savaşçı kişiliğinin ne kadar böyle parlak olduğunu ifade etmek istiyorum. Gerçek bir komutan gibi. Zaten kendisi önde gidiyor. Hiçbir zaman geri planda değil. Hadi siz gidin de öncü kuvveti kullanmıyor. Kendisiyle birlikte kendisini yoldaş dedikleri üç yüz adet arkadaş kesimi var. Onun dışında eğer deniz aşırı bölgeye gittiyse ve bir yere deniz yoluyla ulaşması gerekiyorsa denizin üzerinde geçici köprüler oluşturuyor.
Ve askerlerinin savaş alanını terk etmesi gibi bir söz konusu olamıyor. Şayet böyle bir şey varsa fillerle öldürülebilir. Katı kurallar uygulanıyor. Savaştan kaçan fille ölür. Ki fil biliyorsun devasa bir şey, ezilmesi konusunda insan dehşete bile kapılabiliyor. Ve tabii ki kendisinin biraz da narsist kişiliği olduğunu söylememiz de e, sakınca yok diye düşünüyorum. Atına ve yaklaşık yetmiş tane şehre kendi ismini veriyor. <laughs> Sanata, müziğe aşık bir adam, e, bilime aşık bir adam, felsefeye zaten doğuştan diyebiliriz. Tabii entrikaların içerisinde büyüyünce, etrafında dönen olayların içerisinde büyüyünce ister istemez bir şekilde e, onların etkisine kapılabiliyor. Ama yine de diyorum ki yani gerçekten ne olursan ol, Büyük İskender ol, Kanuni Sultan Süleyman ol, Harun ol, Karun ol, hiç fark etmez. E, sonuç sıfır oluyor. Eğer bir amaçsız ve gayesiz yaşadıysa.
Evet, dolayısıyla tabuttan elin dışarıda gidiyorsun.
Hı hı.
Peki, çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim Gülcüm.